UMAY, kum oynayalım mı? Kum. Oynayalım mı?
Ona.
Tamam, otur yerine. Şey yap. Kumu çıkart, kum oynamak için. Neyle oynuyordun? Hı, çıkar onu. Hoppa. Koy buraya. Gel. Hemen ben sana kumu getiriyorum. Otur yerine. Yok, yerde oynamayacağız. Burada oynayacağız bu sefer. Hı, böyle durabilirsin. Ben bunları kaldırayım. Sana bir 5 dakika oyalanmalı kum. Kollarını sıvazlamamı ister misin? Gel kollarını düzeltelim. Dışarıya dökmeyelim, olur mu? Heh. Şimdi ben sana
Ana.
Al bardak.
Çay.
Bak ne var burada. Bu ne? Ne bu? Bunun ne olduğunu biliyor musun? Hı? Bu ne?
2, 3.
Ne? 3 değil kız. Hav hav. Biliyordun sen hav hav'ı. Bak.
Aa, hav hav oldu UMAY. Hav hav. Ya hav hav bozdun ama.
Anneciğim birazcık dikkat edelim, olur mu? Bak şimdi.
Ne yapıyorsun UMAY sen?
UMAY annesinin oyununu bozuyor. Bak bak. Bak ne yaptım, gördün mü? UMAY. Bu ne? Sen yapamazsın. Üzüm.
Ya anne üzüm yapmış UMAY. Anne üzüm yapmış. Sen ne yapacaksın?
Ne yapacağım? 3 mü yapacağım? Senin bu 3 arandaki ilişki nedir UMAY?
Sen kaç yaşındasın kızım? Kaç? Şu mu?
Hadi hav havdan yap UMAY. Hav hav yap hadi. Hav hav.
Bu ne? Aslan. Aslan yapalım hadi. Ne? O ne? Ne o? Onun ne olduğunu biliyor musun? Şi mi?
Zürafa.
Yeni hayvanlar öğreniyoruz.
Aha.
Awesome.
Aslan oldu.
Bu ne? Ne bu? Bu. Panda.
Wow.
Evet. Bir tane de panda yapalım.
Sen ne yapacaksın peki UMAY? UMAY zürafa yapacak.
Sana bir adet panda.
Bakalım nasıl oldu? Ya bozuldu hemen bu.
UMAY, şey oynayalım mı? Ben içine bir şey saklayayım, sen bul. Ne dersin? Olur mu? Ama gözlerini kapatman gerekiyor. Görürsün olmaz. Bir saniye ben küçük bir şey bulayım. Tamam, kapat gözlerini.
Ama saymadın UMAY ya.
Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Kapat gözlerini, say, saklayacağım. Hani saymıyor. Dur. Ama saklayamadım.
8, 9, 10.
Saymam lazım.
Tekrar say.
Saklamadım ki.
Ama tekrar sayacağız. Tekrar UMAY olmadı.
Ne? Umaytoo. Saymadın, saymadın, saklamadım da. Kapat gözlerini say.
Hadi. 1, 2, 3.
Hemen açıyorsun ama. Saklayamıyorum. Hı, say. Hı, hı. Heh, sakladım. <gasps> Ya hemen de buldun ama. Ya çok çabuk buldun.
Bence biraz küçük bir şey saklayabiliriz.
Evet, ben küçük bir şey buldum.
O çok büyük.
Ne bulsun?
Hemen buldu.
Aa, bu üçü saklayayım mı UMAY? Evet, senin en sevdiğin rakam. Niye seviyorsan o kadar bu rakamı da anlamadım. Hadi kapat gözlerini say. Saklıyorum. Hadi. Say.
2,
Sonra? Sonra ne geliyor? Bulamaz ki, bulamaz ki, bulamaz ki. <gasps> Ya hemen mi buldun? Ya hemen buldun ya. Çok sıkıcı. Ben hep saklayamıyor muyum yoksa? Hı? Bir daha saklayayım mı ister misin? Hı? Saklayayım mı bir daha? Ne dersin? Ah. Böyle oyun mu olur? Saklayayım mı? Sayacak mı?
Anne saklasın mı UMAY? Ha?
Al kızım çiğ köfteyi.
Ya yüzüne kum olmuş UMAY ya.
Türk usulü. Al. Al. Sen al. Al. Ya al al. Yani iki tane koyunca yendin mi beni?
Ya yüzüne hep kum olmuş UMAY ya.
Hadi say da bir daha sakla. Say.
3, 4,
Ama saklayamadım ki. Say.
5, 6. Anne, anne.
Ona kadar saydın, hadi gel. Hey, bulamadı, bulamadı, bulamadı.
UMAY bulabilecek mi acaba?
Arayabilirsin. Ya hemen de buldun. Sevinmiştim bulamadın diye. Hadi bir daha say. Daha eğlenceli oluyor böyle. Otur say.
4, 5,
Hı?
4, 5, 6.
Oy, teşekkür ederim, gel. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buldun yine.
Ya bu kız hemen buluyor ya.
Çok çabuk buluyorsun ama.
Bence daha küçük bir şey bulmalısın saklamak için bunu.
Aha.
Aha ne buldu anne?
Bunu saklayacağım.
Ördek.
Bunu saklayacağım. Hadi. Say. Dur. Ah. Hadi say. Bunu saklayacağım. Lego'nun izi çıktı değil mi?
Hadi say.
5, 6, 7,
Tamam.
10,
10. <laughs>
7,
Acaba nerede? Wow!
Ne bu UMAY? Adını biliyor musun? Ördek. Neymiş? Ne? Üstüne oturmaya mı çalışıyorsun ördek? Anneciğim bu ördek küçücük, nasıl üstüne oturmaya çalışıyorsun ya?
4,
Ne? Evet, 5 dakikada bir etkinliğe gitti. Hı, ne istiyorsun? Ne? Bu mu? Duck. İyi de biliyorsun ha. Duck. Gel.
Oha! Ya bu kız ördek oldu.
Bak. Dur dur. Dur anneciğim. Ne oldu, çıkarayım mı? Çıkarayım mı? Ben takayım mı?
Anne takıyor UMAY. Bakalım anne nasıl oldu?
Bak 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 bak. Takmak ister misin? Takmayacak mısın? O zaman UMAY, artık bugünlük oyunu bırakalım. Masal okuyalım, yatalım. Ne dersin?
Hadi bay bay yap UMAY. Bay bay.